Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin'in düzenlediği Sağlıklı Turizm Güvenli Kent Alanya toplantısı Alanya İskelesi'nde gerçekleştirildi. 11 ulusal televizyon kanalının canlı yayınladığı toplantıda tüm dünyaya Alanya'da güvenli ve sağlıklı turizm yapıldığı mesajı aktarıldı. Toplantıya Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Antalya Valisi Ersin Yazıcı, Antalya Emniyet Müdürü Mehmet Murat Ulucan, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Tekin Aktemur, ALKÜ Rektörü Profesör Doktor Ekrem Kalan, AHEP Rektörü Profesör Doktor Ali Ekrem Özkul, Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Erkan Demirci, Antalya Milletvekilleri İbrahim Aydın, Tuğba Vural Çokal, İl Turizm Müdürü İbrahim Acar, Alanya Kaymakamı Mustafa Arputlu, Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Antalya İl Alay Komutan Yardımcısı Albay Serkan Akbaba, Alanya Emniyet Müdürü Alper Avcı, Fahri Konsoloslar, siyasi parti temsilcileri, oda ve dernek başkanları ile çok sayıda yerleşik yabancı katıldı. Toplantının açılış konuşmasını gerçekleştiren ALTSO Başkanı Mehmet Şahin, Alanya'da gerçekleştirilen sağlıklı ve güvenli turizmden bahsetti.
Yerel yönetimlerin yapması gerektiği şeyler var. Bizlerin iş insanlarının dayanışma içinde olması gerektiği şeyler var. Bu düşüncelerle ben yola çıkarak kendim başta Ticaret Sanayi Odası Başkanı olarak, tabii ortaklarım da Allah razı olsun ikisi de hiç itiraz etmediler. İlk toplantımızda esnafla biz kiracılarımızdan %50 kira bedelini almama kararı aldık. Örnek olsun diye diğer arkadaşlarımıza. Alanya dayanışması budur. Yerel yönetimler, Alanya Belediye Başkanımız burada. Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz burada. Mutlaka elinden geleni yapıyorlar. Ama daha fazlasını yapmalılar. Bakın başta işgaliye, ilan, reklam, temizlik, eğlence ve emlak vergilerinde. Tabii ki mevzuatları çerçevelerinde. Hatta belediye dükkanlarının kiralarında. Onlardan da mutlaka bununla ilgili bir çalışma bekliyoruz. Bakın veriler 80 bin işsiz. Geçen yıla göre. Bunu çok iyi değerlendirmemiz lazım. Ben sözlerimi daha fazla uzatmak istemiyorum. Hem Alanya'mızın evladı ve gururu Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nu hem de Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'un, ayrıca Sayın Valimiz, Belediye Başkanımızların da sizlere söylemek istediği önemli şeyler olduğunu biliyorum. Bu vesileyle tekrar bir araya burada geldiğimiz için sizlerden çok mutluyum. Bakanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Antalya protokolümüze özellikle oradan kalktılar buraya bizler için geldiler. Milletvekillerimiz var, bakan yardımcılarımız var. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Başkanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Alanya Belediye Başkanı Sayın Adem Murat Yücel'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Dışişleri Bakanım, Sayın Kültür ve Turizm Bakanım, Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekillerim, çok değerli yerleşik Alanyalılar, yani yeni Alanyalılar. Öncelikle bu güzide günde bizlere Alanya verdiğiniz önemden dolayı bizlere ayırdığınız için çok değerli bakanlarımıza sonsuz teşekkürlerimi hem şahsım hem de bölge halkı adına minnettarlarımı sunarım. Alanya, dünyanın en güzel şehirlerinden birisi. Çeşitli dillerin, dinlerin, medeniyetlerin, kültürlerin birleştiği bir şehir. En sağlıklı, en huzurlu ve en güvenli şehir diye göğsümüzü kabarta kabarta söyleyebiliyoruz. Tabii ki bu pandemi döneminde de bu süreci, bu yerleşik yabancı
Başkan Şahin'den sonra konuşan Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel de hassasiyetlerimizi ve değerlerimizi koruyarak bu kritik süreçten çok iyi çıkacağımızı düşünüyorum dedi.
Alanya, dünyanın en güzel şehirlerinden birisi. Çeşitli dillerin, dinlerin, medeniyetlerin, kültürlerin birleştiği bir şehir. En sağlıklı, en huzurlu ve en güvenli şehir diye göğsümüzü kabarta kabarta söyleyebiliyoruz. Kardeşlerimiz, vatandaşlarımız da bunun değerini ve önemini anladı. Ve gerek devletimizin aldığı kuralları, gerekse Türk halkının gösterdiği hassasiyeti bilakis kendileri de yaşadılar. Ve Alanya'nın ne kadar değerli bir bölge olduğunu biliyoruz. Ve böylelikle de tabii ki normalleşmeye doğru gidilirken ve böylelikle de hassasiyetlerimizi ve değerlerimizi koruyarak bu sürecin içinde çok iyi çıkacağımıza inanıyoruz.
Antalya Valisi Ersin Yazıcı ise Antalya'nın dünyanın en güzel ve en önemli turizm destinasyonlarından bir tanesi olduğunu belirtti.
Antalya dünyanın en güzel, en önemli turizm destinasyonlarından bir tanesi. Ben 2 hafta önce bu şehirde göreve başladım. Gerçekten çok mutluyum. Dünyaya açılan pencere olan Antalya'mızda görev almaktan, bu şehre hizmet edecek olmaktan gerçekten tüm kalbimle, tüm samimi duygularımla ifade ediyorum ki gerçekten çok mutluyum. İnşallah bu şehirde turizme çıkan bütün yollara katkı sunarak tabii ki de en büyük değerimiz olan turizme de elimizden gelen katkıyı sunarak herkesin yaptığı gibi, şimdiye kadar yapıldığı gibi taş üstüne taş koyarak yolumuza devam edeceğiz.